While I'm with my girlfriend.
Selam ben Emre. Bugün takipçilerle birlikte Roblox'ta Plants versus. Brainrots oyununu oynayacağız. Oyuna yeni güncelleme geldi. onuncu ayın on sekizi iki bin yirmi beş. Amir'in dediği gibi like atın ha, neyse ve dediği gibi abone olun, neyse devam edelim. Storyline System, Yihlis, Enemy Storylines, Nubini, Team Cheese, Los Trala, Leritos, Orangutini, Ananasini, Ocalero, Ocala, Admin Chest, Ne Biome, Tie Desert, Ne Brainrots Desert Exclusive, El Tajarito, Pepito Di Pollo, Meo Tronzio, Bangello, Rexo, Saurus, Aç, Erini, Tile Placement, Overhaul, Plant X P Tractor. Bu pisleri ve davası yakına gelecekmiş. YouTube'ya önceden gelen özellik bu. YouTube'da hype atma özelliği var. Bilgisayarlarda yok. Sadece mobillerde var. Videoların yorumlar kısmının yanında hype atma olayı var. YouTube'da trend listesi olduğu gibi hype listesi de var. Hype atmayı unutmayın. Neyse devam edelim. Rabbit bu şekilde. Yeni Rabbit gelmedi. Shop bu şekilde. Limited Commando Apple O P Damage beş yüz bin stoktan dört yüz yetmiş dört bin altı yüz elli kalmış. bin üç yüz doksan dokuz Robux. Buradan birilerini de atabiliyorsunuz. Burada da bir şey var. Bunu az sonra göstereceğim. Yeni petler bu şekilde. Konumuzla alakası yok ama elime geldiği için şöyle bir boss var, göstereyim dedim. Bir tane petim eksik. Gördüğünüz gibi base bu şekilde. Şunlar da yeni geldi. Gördüğünüz gibi bu da bu şekilde. Saniyede üç milyon dokuz yüz yetmiş üç bin üç yüz sekiz. Yani düz hesap dört milyon alıyorum. Bu arada artık yan taraflara gidemiyoruz. Gördüğünüz gibi bizi buraya atıyor. Ve plantlara level olayı gelmiş. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde. Şu patlayı yapalım. Başladık. Bu yeri yirmi beş defa yaparsanız diye desert yerini açıyorsunuz. Gördüğünüz gibi böyle yazı yazıyor ve Nubinini Bananiller geliyor. Şu autosell'i kapatalım mı? Belki değerli bir şeyler gelir. Oğlum bundan alınmıyor ama ya. Zaten değerli bir şey yok. Neyse devam edelim. Gördüğünüz gibi bunları öldürüyoruz. Aferin, Amir de bana yardım ediyor. Eyvallah. <laughs> Neyse devam edelim.
Vur Amir, vur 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 vur. Ben de vururum da gerek yok. Ya da vurayım mı? Gördüğünüz gibi kartları halletti. Bir tane de Bonake ambalabı geldi. Neyse Amir'e yardım edeyim. Hay oğlum ya, yanlışlıkla kartı açtım. Neyse yapacak bir şey yok. Açıyorum, sizce ne çıkacak? Gördüğünüz gibi shiny kart çıkardım. Gördüğünüz gibi böyle büyük büyük şeyler geliyor. Ve yendik. Bu tarz şeyler verdi. Gördüğünüz gibi. Neyse devam edelim. Bu kartları da açayım. Hadi bakalım sizce ne çıkacak? Neyse devam edelim. Gördüğünüz gibi elimde X P Vial ve Small X P var. Hangisine bassam? Neyse şuna basayım. Bu az X P verdi. Şimdi bunu basayım. Bu az X P verdi. Zaten adlarından belliydi az X P verecekleri. Yüksek X P veren şeyler var mı? Yorumlara yazın bakalım. Neyse devam edelim. Gördüğünüz gibi burası bu şekilde değişti. Ortadaki yer gitti. Şuraya da bir yer eklendi. Plant Extractor, Convert Plants to X P. Gördüğünüz gibi bu şekilde doldurduk. beş dakika sonra burası bitecek ve X P şişesi alacağız. Neyse devam edelim. Admin Chest. Admin Chest. Complete tasks to fill up your chest. Collect rewards when it is unlocked during admin abuse. Tasks. Buradaki görevleri yapınca burası dolacak ve bunu açacağız. İçinden de bir şeyler çıkacak. Neyse devam edelim. Gördüğünüz gibi admin chest'i bitirmeme az kaldı.
Bu D A X'ı yapmak için bayağı bir uğraştım. Emeğimin karşılığı olarak videoya like atmayı, abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Neyse. Son bir şey kaldı. Fuse yapacağım. Fuse makinesinin bitmesine bir dakika süre varmış. Bekleyelim. Gördüğünüz gibi fuse makinesinin bitmesine son dört saniye kaldı. Bitti ve peti aldım. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Bu arada bu M O petlerinden de buldum. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Neyse devam edelim. Gördüğünüz gibi admin chest yerini bitirdim. Admin chest'ini açmak için admin abuserinin olması lazım. Yani güncelleme zamanı açacağım bunu. Neyse devam edelim. Dediğim gibi bu yeri yirmi beş defa yaparsanız diğer desert yerini açıyorsunuz. Admin chest'ini açmak için admin abuserinin olması lazım. Yani güncelleme zamanı açacağım bunu. Neyse devam edelim. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız ve videonun devamının gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı, abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Neyse neyse bakalım videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no.